O nasıl bir kuştu öyle kız? Bembeyaz. Sanki bir melek gibiydi. Ona bir isim koydum. Süveyda. Ben de konuşamam mı?
Neyi?
Kuş dilini. Süleyman Peygamber kuşlarla konuştuysa ben niye konuşamıyorum?
Elif. Elif. B. T. T.
Yeni kanunu duymadın mı hocam?
Ne kanunuymuş bu?
Ee, ne örecek şimdi?
Göreceğim, belleyeceğin işte.
Yeni yazıyı anladık da eski yazı niye indi ki?
Bu. Yüzer defa yazın defterlerinize.
Ben hafız olmak istiyorum.
Hafız mı?
Millete İbrahim hanife ve ma kâne minel müşrikîn.
İnsan kısım kısım hey hey yer damar damar. İnsan kısım kısım hey hey yer damar damar. Kaşların lam elif, yüzlerin kamer, yüzlerin kamer.
Kulağınıza kitaplar yakılır mı?
Canımızdan kıymetli değil ya kız. Jandarma, eski yazıyı bulundulanları da yakalıyor götürüyor dedi muhtar. Bir şey anlamadım ama.
Şu eski alfabe belletenler olursa yakarım canınızı dedi.
Şüphesiz bilirim bildiririm, Tanrı'nın elçisidir Muhammed.
Ben ezanı Türkçe okumam Hamza.
Mantıklı Tahir.
Ne sırrı? Kuş dilini bellersem ben de beller miyim o sırrı?